Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir etkinlik tanıtacağım. Etkinlik koşuyla ilgili, sporla ilgili bir etkinlik. Cadde on K nokta com üzerinden ulaşıyorsunuz. Kadıköy'de yapılacakmış, İstanbul'da. Buradaki boğa da galiba Kadıköy'ün simgesi olsa gerek. O kadar İstanbul'u bilmiyorum ne yazık ki. Kaydolmak kolay. Kaydol diyorsunuz. Alive X diye bir tane etkinlik sitesi var arkadaşlar. Oradan, e, hangisine katılacaksınız onu seçiyorsunuz. Şurada Facebook ile giriş var. Facebook ile giriş olayı bozuk. Çünkü ben denedim. Bozuk yani. Bir hala yapılıyor diyor. O yüzden olmuyormuş o. Buradan bir mail girersiniz arkadaşlar. Yanlış da girdik. Neyse. <laughs> Buradan adınızı, soyadınızı, parolanızı girip sözleşmeyi kabul edip kaydol diyeceksiniz. En son zaten ödeme kısmı geliyor. Ödeme kısmının sonucunda büyük ihtimalle size bir, e, şey verecektir. Nedir adı? Bir koşu numarası, bir kayıt numarası verecektir. E, buradan da detaylara ulaşabilirsiniz. Organizatörün ismini de buraya yazıyor. E, buraya gerekli şeyleri bakarsınız arkadaşlar. Bu tür şeyleri takip ediyorsanız zaten bilirsiniz. E, not olarak Paralimpik kategorisi için, e, info at iki yirmi üç nokta com'dan bilgi alabilirsiniz diyor. Bir mail atarsınız. Onlar da size mail atacaktır. İşte paten yarışı, onların paten yarışının kuralları filan, e, koşunun kuralları filan burada yazıyor arkadaşlar. E, dilerseniz burada da, e, yarış bilgileri hakkında, e, şey alabilirsiniz. Yine bilgi alabilirsiniz. otuz üç gün sonra başlayacakmış. Buradan tekrardan okuyabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Gayet detaylı ve güzel bir site yapılmış. Program hakkındaki bilgileri buradan tekrar alabilirsiniz. Ne zaman başlayacak, ne zaman koşulacak, nedir ne değildir filan hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Tabii ki ödüllü bir yarışma. yüz lira verdiniz. yüz liranın sonunda, e, kadın ve erkek kategorisinde birincilere üç bin lira, yani iki bin dokuz yüz lira size kar kalacak. İkinciye bin dokuz yüz kar kalıyor. Üçüncülere dokuz yüz lira kar kalıyor. Artık koşuyorsunuz, eğleniyorsunuz, e, falan filan. Onlar zaten bilgilendirmeleri yapacaktır büyük ihtimalle. Siz de zaten böyle şeyleri takip ediyorsanız bilirsiniz. Ee, yarış kuralları kısmında işte yarış kuralları ve bilgileri kısmını iyice bir okuyun. Kendinizden eminseniz yapın. Sağlıkla ilgili olan önerilere mutlaka bakın. Yalnız şu en alttakine dikkat edin. Mesuliyet katılımcıya aittir. Yani herhangi bir sağlık sıkıntınız vardır. Ya bana bir şey olmaz ya, ben işte şuraya tırmanıyorum, böyle çıkıyorum deyip katılırsanız, ee, sıkıntı yaşarsanız yarış esnasında sağlık sorunlarından dolayı yarışı terk edebilirsiniz. Sağlık görevlileri size yardım edecektir o konuda. Yani yine de kendinizi riske atmayın. En azından hani sağlık sıkıntınız varsa ben on kilometre koşamam diyorsanız bir yerde oturun. İşte bir yerde izleyin artık büyük ihtimalle. E, start çizgisinde bir şey olacaktır. Bir etkinlik metkinlik yine olur oyalanmanız için. Tekrardan e, iletişim kısmına bir girelim. Evet, iletişim kısmına bastığımız zaman yarış bilgilerini atıyor. Ben ne diyorum, benim internetim var. <laughs> Buradan tekrardan kontrol edersiniz. Yani güzel bir şey. E, parkur böyle arkadaşlar. Düz bir çizgi var böyle.
Şöyle bıçak gibi bir şey yani. Artık oraları bilenler anlar. Yani böyle burada koşacaksınız işte. Artık başlangıcı nere, sonu nere bilmiyorum. Eğer yine bilgi almak istiyorsanız arkadaşlar verilen mailden info at iki yirmi üç nokta com adresine bir mail atarak detaylı bilgi isteyebilirsiniz. İşte nasıl yapalım, ne edelim, ne oluyor diye. Detaylı bilgiyi yine buradaki mailden alabilirsiniz. Dediğim üzere ana sponsor Amazfit. Buradan da Amazfit'i tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel şeyler yapıyorlar ve daha da yapmaya devam edecekler. Evet, şimdi burada da Kadıköy'de hayatadönüyoruz başlığı altında bir yazısı var. Daha benim internetim biraz ağır olduğu için <laughs> bakamıyorum o kadar detaya. Sizler de arkadaşlar, e, cadde on k nokta com web adresine girerekten takip edebilirsiniz. Katılmak istiyorsanız kaydolabilirsiniz ya da e, mail atarsınız, işte etkinliği izleyebilir miyiz filan, gidersiniz izlersiniz. Eğer herhangi bir yasak, bir mani olmasa zaten buradan duyurulacaktır. Yani sağlıkla kalın, sporla kalın diyeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.